Arkadaşlar merhabalar. Bugün tanıtmayı düşündüğüm kitabın adı İnsan Neyle Yaşar? Tolstoy tarafından yazılmış bir kitaptır ki Tolstoy'u zaten daha önce başka kitaplarından da rahatlıkla duymuşsunuzdur. Kitabın fiyatını internette 4,5 lirayla 9 lira arasında hem Doğan Kitap'ta hem de başka yayın evleri tarafından başka kapak tasarımıyla hazırlanmış şeklinde rahatlıkla bulabilirsiniz. Kitabın sayfa sayısı 76. Şu an bu görselle ilgili olan kitabı basanı Doğan Kitap ve kitabın basım yılı olarak da Şubat 2020 olarak gözüküyor. Başka yayın evlerindeki basılan kitaplar mutlaka daha öncedir. Çünkü bu kitabı daha önceki zamanlarda da internette sıklıkla görülen bir kitaptır. Zaten 100 temel eser arasında da yerini alıyor. Peki İnsan Neyle Yaşar kitabını içerisini öğrenebilmek için kitabın neyden bahsettiğini de bilmemiz gerekir. Kitabı okumaya başladığınızda çok yüksek ihtimal beğeneceğiniz, hoşunuza gidecek ve kitabı elinize aldığınızda bırakmadan bitirebileceğiniz bir kitap olduğundan emin olabilirsiniz. Yani bu kitabı elinize almış olsanız bir saat içerisinde okuyup bitirirsiniz. Kesinlikle içerisindeki hikayedeki geçen kahramanları, olayın gidişatını ve nereye gideceğini de merak edeceğiniz, aynı zamanda da okuduğunuzda şaşıracağınız kısımlarda mutlaka olacaktır. Peki insan neyle yaşar sorusunun cevabını yazar insanın sevgiyle yaşayabileceğini ortaya koyuyor. Kitabın içerisinde yaşlı bir kunduracının zar zor hayatını geçindirirken bir gün yolda tamamen çırılçıplak kalmış bir kişiye yardım etmesi, onu yanına alması, ona kunduracılığı öğretmesi, o kişinin yanındayken kunduracılığı çok iyi yapması, ün salması ama daha sonra aradan geçen belli bir süre sonrasında da artık oradan, olay yerinden, artık bulunduğu yerden ayrılıp geri gitmesi gerektiğini söylüyor ve gidiyor. Zaten bu kişinin kim olduğunu da kitabın içerisinde okuduğunuzda gayet şaşıracaksınız ve oradaki o kişinin verdiği cevaplar, yaşantısı, önceki hali, neden çırılçıplak bir şekilde bir gece vakti ortalıkta bulunduğunu da yine kitabın içerisinde rahatlıkla bulabileceksiniz ve okuduğunuzda asla pişman olmayacağınız bir kitap olduğunu söyleyebiliriz. Şimdiden iyi okumalar dilerim.